Buldum, buldum! Afrodit'i buldum! Tanrıça Afrodit! Bizim artık! Tasarladığımız zaman içinde aradığımızı bulduk. Hemen harekete geçmemiz gerek. Peter, Peter, derhal kampı toplayın. Şahsi eşyalar alınacak sadece. Afrodit, büyük Afrodit, artık sen bizimsin, Afrodit.
Henüz değil sevgilim, yolun yarısında sayılırız.
Her şey planladığım gibi olacak. Ben bir dahiyim Kontez. Hiç kimse mani olamaz artık. Afrodit sonunda yalnız ikimizin olacak.
Yanılıyorsun Şelma. İkimizin değil, yalnız benim olacak.
Ne dedin?
Benim olacak dedim. Bu uğurda her şeyimi feda ettim. Paramı, kalbimi, vücudumu, her şeyimi. Şimdi sıra sende sevgilim.
Hayır. Hayır. Hayır! Ah! Ah!